Son sayım bir genç gençliğin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Ahmet arkadaşımla beraber video çekiyoruz. Ahmet nasılsın?
İyiyim. Allah Allah.
İyiyim. Yeni bir seriye başlayacağım. Minecraft'tan sonra. Başlayayım mı Ahmet?
Söyleme.
PlayStation'da bilgisayardan da çekmeye çalışacağız olursa.
Ya geleceğim. Diğer videomuz.
Merhaba arkadaşlar. Yeniden geldik. Oyuna devam ediyor. Güzel güzel şöyle bitirelim. Sonra Kerem'e sürpriz yapalım. Kerem'le online buraya oynayacağız çünkü. Şöyle şöyle. Kerem kim diye sorarsanız diğer videomdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Onunla da bir online video çekmiştik. Minecraft'ta yine.
Böyle seslerden dolayı özür dilerim.
Evet, bayağı bir ses var. Çok zor durumda çekiyorum. Anlayın beni. Şöyle. Şöyle koyalım. Ahmet nasıl oldu?
Gayet güzel oldu bence. Bence meşeleri al. Bunun yerine şunlardan falan koy ya.
Ay bunlar ışık saçma yalnız. Işık saçsın diye koydum.
Şu an yerine başka bir şeyler koy bence. Bir tane koy. Ya da iki tane.
Abi o zaman da çok güzel aydınlatmıyor.
Hayır hayır.
Merhabalar arkadaşlar, geri geldim. Bu sefer başka bir fikrim var. Yani Ahmet bana fikir sundu. Şuraya bir koyayım, yanlışlıkla kırdım. Şunu alıp alayım şunları. O ses için üzgünüm arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, geri döndük. Sonunda bitirdim yapmayı. Bir dakika şurayı da kıralım. Lan.
Ben deme lan.
Babam kızıyor lan. Bir dakika şuradan chest'imizi alalım.
Arada oyun dışında videolar da yapalım bence.
Vlog çekeceğim, merak etme.
Bu videodan sonra oyun videosu çek. Yani böyle tablet oyunu değil. Sokak oyunu. Sokak futbolu.
Sokak futbolu.
Herkese şuttan test edeceğiz. Şut testi.
Futbolu ne kadar oynuyorsun?
Hatta bir tane çocuk tutar değil mi kamerayı?
Futbolu ne kadar güzel oynuyorsun?
Hem beni de görmüş olursunuz.
Hem beni de.
Annem Ahmet de görmüş olursunuz. Ahmet de zaten ünlü olmak istiyor. Biz onunla zaten bir kanal açacaktık.
Açtıydık da.
Hayal oldu, yapamadık. Şimdi bu kanalı ben kendim açtım.
Yani hayır.
Onda daha güzel şeyler yapacağız. Şimdi şuradan bir crafting table. Bir tane şundan, bir tane bundan, bundan, şundan, ondan, bundan. Hadi yallah yallah yallah. Ondan, bundan, şundan, bundan. Merhaba arkadaşlar, geri döndük.
Aşırı gördüğünüz ya şaka maka.
Şimdi aynen. Abi çok fazla gürültü yapıyorlar ya.
Ya özellikle araba, çocuklar
Üf, çok fazla. Bu arada ben dışarıda çekiyorum, haberiniz olsun.
söylemiştim.
Söylememiştik. Sadece kötü kötü yerlerde çekiyorum demiştik. Ama dışarıda çektiğimi söylememiştik. Şuradan bir tane anvil alayım. Anvil basayım şuraya.
Bundan sonra hemen.
Hemen demeyeyim de birkaç dakika sonra.
Bence hemen olsun ya. Hemen.
Hemen mi olsun?
Hemen yaparız.
Tamam.
Birini kaleye sokacağız.
Bu arada bitmesine 3 dakika kalmış videonun.
Kim?
Ama sizin için uzatacağım.
Kim?
10 dakika yapacağım videoyu. Şimdi ne koyacağım buraya? Büyü masası koyacağım. Büyü masası, evet.
Ama sokak futbolu için çok zamanımız yok. Bence 7 dakika iyi.
7 dakika mı iyi?
Aha.
O zaman bir 3 dakika kalıyor. Bir dakika. Evet, kim kalede daha iyiyse onu test edeceğiz şimdi.
Ve kim daha güzel? Kim daha güzel? Kim daha yetenekli onu da göreceğiz.
Evet.
Şu an aklımızda zaten biri var. O da en iyisi. Kendisi pek ünlü olmak istemiyor.
Evet. Çocuğa video çıkar mısın dedik, çocuk hayır dedi. Çocuk manyak ama babasından saklanıyor olabilir. Dıt birisi yani, dıt birisi. Kuru kafa kuru kafa ünlem birisi.
Yani şimdi bir şey anlatacağım ama olmayacak.
Ne anlatacağız? Bir dakika. Şunu, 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 şunu ve şunu. Şunu, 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 şunu. Teknik bir hata oldu arkadaşlar. Herhalde oyunda bir şey eksiklik etti. Birazdan size dön. Teknik hatadan sonra geri döndük arkadaşlar. Şuraya. Pardon. İlk önce zırhları bir güçlendirelim. Gidelim. Zırh bir hayvan gibi var. Gücü. Bas gücü. Bas gücü. Bas gücü. Bas gaza yap. Bas gaza. Kim tutar seni?
Bir dersiniz başka da.
Bas gaza.
Aslında böyle Thug Life falan da yapsak iyi olacak ha.
Thug Life mı?
Aha, Thug Life.
Bir ismini doğru söyleyebilirsen.
Thug Life değişti.
Thug Life. Dın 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 dın.
Ünlüleri yapacaksın. Başta Ronaldo, Messi, Başbakan.
Aa, siyaset layları diyor.
Her yer yani. Ünlü olan. Ve bizim bir tane arkadaşımız. Sokak ünlüsü.
Sokak ünlüsü. Ha. Bir de Osman var bizim. Değil mi?
Evet. O biraz utangaç. Ama utangaç demeyeyim. Yani.
Geri zekalı, egoist, mal, aptal.
Mesela öküz.
Bir de salak. Mesela biz PlayStation'a gidiyoruz. Adama birinci kol ben alıyor, sen alıyorum. Yok birinci kol sen al diyor. Ben de ağlıyorum. Beni dövmeye başlıyor.
O ne zaman yaptı ya?
Yok, sen yoktun. PlayStation 4'de oynuyorduk.
Aha, o gün mü?
Bir dakika, şuradan silahları da alayım. Şu için. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü 7 dakika olmuş. 2 dakika ne hızlı geçti ya. Şunları da yapayım. Sonra
Özellikle kesmelerden dolayı biraz bize hızlı geldi.
aynen. Bir dakika. Şurada biraz şunları yapayım. Evet. Şunları gideyim koyayım. Sonra da videoyu bitirelim, yatalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam beyler, hepinize teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.